Test edebileceğimiz başka şeyler varsa onları da düşünebiliriz. Daha bak bunu almış olsaydık bunu da yapmış olurduk. Kerbin civarında uçarken bu yükseklikte, bu yüksekliğe ulaşamam diye düşünüyorum bu booster'la. Yani katı yakıtlı booster'ları neden uzayda bana denettiriyor anlamıyorum ama bunu alabilirim ve buna, şu ikisini alabilirim sanırım. Hatta bunu da alabilirim diyeceğim ama yerim yok. Şuradan geliştirmem gerekiyor. Kaç paramız var? yüz seksen. Bir roket fırlatmak zaten on binin altına mal olduğu için bence burayı geliştirebilirim. Şu görevi de aldım. Şimdi görevlerimizi bir hatırlayalım. Sıvı engine. Öncelikle bunu ama landedken kullanmamız gerekiyormuş. Şu parçayı da açalım. Yani yerdeyken o zaman kalkışı bununla yapmam lazım yani mantıken.
Okey. Öyle olsun. Suya düştüğümde bu görev olacak. Bu da zaten atmosferden çıkınca gerçekleşecek. O zaman şöyle yapalım. Şu katı yakıtlı, sıvı yakıtlı iticiyle ben atmosferden çıkayım. Aynı zamanda kalkışta da bu motoru kullanacağım için bu görevi de yerine getirmiş olacağım. Atmosferden çıkmak için bu delta V yeterli olur sanıyorum. iki civarına getirelim. Okey. Bunu da yüz üç olarak kaydedeceğim. <clears throat> Şimdi atmosferden kaçacağım için atmosferde bir tane Mystery Goo'yu kullanıyor olacağım. Atmosfer dışında bir tane log temperature yapıyor olacağım. Bir tane de ee, barometre çalıştırıyor olacağım. Şunu da ekleyelim. Okey. Zebra gibi siyah beyaz siyah beyaz değiştireyim bunu. Tamam, çok güzel. Staging de uygun. Şimdi bu görevde üçünü de tamamlamayı umuyorum. Kaydedelim ve Experimental Parts. Ben bunu satın almadan nasıl ekledim ki o zaman buraya? Anlamadım.
S A S açık. Görevleri sağdan takip edelim. Şimdi fırlatmayı yaptığımda bu görev tamamlanacak. Atmosferden kaçtığımda bu görev tamamlanacak. Ve suya düşüş yaptığımda bu görev tamamlanacak. Sadece suya inişi planlıyor olmam lazım. Fırlatmayı yapalım. Şöyle hafiften beş dereceye doğru, beş derece doğuya doğru yatırıyorum ki denize doğru yol alayım. Apoapsisim otuz kilometreye yaklaştı. Sanırım bu yeterli olmayacak. elli, yetmiş yetti. Kıl payı yetti. Atmosfer sınırı yetmiş bin olduğu için yetmiş binin üstünde tutmaya çalıştım. Evet, görev tamamlandı. Şunun da tamamlanmasını bekliyorum. Evet, o da tamamlandı. Buradan hemen bir bilimsel enstrümanlarımı çalıştırayım. Datalarımızı topladık. Şimdi iniş yapıyor olacağız. Oo, yanlış tuşa bastım.
Yanlış tuşa bastım. Neyse. Çok da kritik değil. Kalan yakıtı atmosfere girerken hızımı yavaşlatmak için kullanacaktım. Ama yanlışlıkla stage yaptım. Aa, crew report almadım ya. Atmosferin dışındayken. Paraşütü aktif ettim. Yaklaşık iki bin beş yüz metrede açılacak. Evet. Splashdown yaptığımda run test diyorum ve üç görevi de tamamlamış bulunuyoruz. Deniz bayağı bir dalgalı. Okey. Aracı kurtaralım. otuz sekiz puan kazandık. Gayet iyi. seksen bin paramız var hala. Aktif görevimiz kalmadı. Hepsi tamamlandı. Şu görevleri yapmak için uçakla, yani uçağı açmayı düşünüyorum. Anca o şekilde. Roketle oralara gitmeye çalışmak biraz sinir bozucu olabiliyor. Bunu belki deneyebilirim.
dört yüz bindeyken, on dokuz bindeyken. Evet, bunu da yapabilirim aslında. üç, üç farklı uçuşla. Zaten solid boosterlar çok ciddi G'ye sebep oluyor. Rahatlıkla turistler baygınlık geçirebilir. Aslında burası da güzel olabilir. İnsansız araçla Ay'a falan gidip oradan data toplama şansımız var. Tabi roket büyüdükçe bunlara da ihtiyacım olacak. Radial. Hmm. Okey, öncelikle bunu açayım. Bunlara şimdilik gerek yok bence. Bu önemli. Radyal dikapları da açmam lazım. Eğer orbite çıkmak istiyorsam. Hmm. Şunları açıp o görevleri de tamamlayabilirim aslında. Ne kadar puan veriyorlardı? Ha, bilim puanı vermiyorlar. Sadece para. Para için bu kadar kasmaya gerek yok sanki. Okey, bir sonraki görevim şunları denemek olacak.
Ha, bunu beş yıl boyunca tutabiliyormuşum. Hmm, görevleri alıp uzun bir süre yapmasam da olur. Ama görevi şimdi almazsam örneğin bunu dört gün sonra bu görev iptal olacak, kaybolacak. Tamam, ben şunları alarak başlayayım. Şu motorların testlerini gerçekleştiririm. sıfır altı yüz yirmi beş. Okey. Paramız iki yüz otuz bine ulaştı. Şunları da açmak istiyorum. Büyük roket yapacağımız için bu kanatlar bana yardımcı olacak. V S S modülü. Okey.